Mail kutumuz böyle saatlik durmuyor. Hani mailbox'a baktığımız zaman bir mesai saatini göremiyoruz. Çünkü biz daha şirkete gelmeden Çin günün yarısından çoğunu bitirmiş oluyor. Onlardan gelen mailler birikmiş olabiliyor. Gün içerisinde zaten Avrupa ve bu bölgeyle beraber, hani Türkiye'nin zaman bölgesiyle beraber çalışıyoruz. Artık biz akşam çıkmaya yakın olduğumuz zamanda da Amerika'dan artık hani onlar da işe başlamış oluyorlar. Bu global çizgiyi yakaladığımız için dediğim gibi mail kutusu globalli yaşıyor. Ama BSH'in çalışma şartlarında genel olarak biraz daha rahattır diyebilirim. Böyle hani acil işler, acil yoğunluklar, yetişmesi gereken projeler kesinlikle oluyordur. Olur. Ama BSH biraz daha çalışan odaklı olduğunu hissediyorum ben. Genellikle akşam hani mesai bittikten sonra bilgisayar genellikle kapatılır. Bunun da çok büyük stres olduğunu hissetmiyorum ben.